Merhaba hanımlar, İğneoyası Songül YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel renklerimle yepyeni, çok güzel, çok tatlı bir model anlatacağım. Ee, iplerim oyalı suni ipek iptir. İğneoyası nokta fular Instagram sayfasından kapıda ödemeli bir şekilde alabilirsiniz. Ee, iplerim dört katlı, iğne oyasına uygundur. Yapımı çok kolaydır ve herkese tavsiye ediyorum. Ee, modelime geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden abone olup beğeni, yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Evet hanımlar, şimdi modelimi anlatmaya geçiyorum. Modelim bu şekilde hanımlar. Gerçekten çok güzel, çok hoş bir model oldu. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Evet, şimdi modelimi anlatmaya geçiyorum. Şimdi ara yolumla modelimin arasına yedi zürafa bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zürafa bırakıyorum. Ve sekizinci zürafama bir düğüm atıyorum. Bu şekilde ipim sağ tarafta kalacak şekilde bir düğüm attım. Ve buraya üç zürafa yapıyorum. Modelimin altındaki küçük tepeyi yapacağım şimdi. iki, üç zürafamı yaptıktan sonra ipimi geriye alıyorum ve eksiltmeye başlıyorum. Şimdi sayım iki kaldı. Tekrar ipimi geriye alıyorum ve buraya küçük bir halka yapıyorum. Halkama geri dönüyorum ve buraya dalımızı yapmaya başlıyoruz. Küçük bir pırpır yaptım. Pırpırıma geri döndüm ve üzerine tekrar bir pırpır yaptım. Bu şekilde dört sıra çıkıyorum.
Üçüncü sıramı yapıyorum. Şimdi bir sıra daha yaptıktan sonra evet, dördüncüyü de yaptım. Buraya yine bir pırpır yapıyorum. Ama bu defa biraz daha büyük yapıyorum. Çok minik yapmıyorum. Tekrar bu pırpırıma dönüyorum. Buraya iki sıra daha küçük bir şekilde pırpır yapıyorum. Pırpırıma dönüyorum. Bir sıra daha yaptıktan sonra tekrar içerisine dönüyorum. Bu şekilde bir iki sıra zincir çıktıktan sonra bu tepeye bu şekilde bir pırpır yapıyorum ve bu büyük yaptığımız gözlemeye ipimi indiriyorum. Buraya tekrar bir küçük pırpır yapıyorum. Pırpırıma geri dönüyorum. Tekrar üzerine bir pırpır yapıyorum ve pırpırıma geri dönüyorum. Bu şekilde iki sıra zincir çıkmış olduk ve bu uç kısmına bir pırpır daha yapıp dibine iniyorum. Evet hanımlar, bu şekilde birinci dalımı tamamlıyorum. Hemen yanına da aynı daldan yapıp geliyorum ben. Evet hanımlar, bu şekilde ikinci dalımı da hazırladıktan sonra şimdi mor rengimi alıyorum. Ee, burada bıraktığımız büyük gözleme vardı. Bu gözlemenin içerisine bir düğüm atıyorum. Ve buraya iki zürafa yapıyorum.
Bir ve iki zürafamı bu şekilde yaptıktan sonra ipimi geriye alıyorum. Ve yanlardan arttırmamı yapıyorum. Sağdan ve soldan arttırmamı yaparak devam ediyorum. Bu şekilde sayım üç oldu. Şimdi tekrar ipimi geriye alıyorum. Bir sıra daha yanlardan arttırmamı yapıyorum. Evet, bu şekilde sayım dört olduktan sonra tekrar ipimi geriye alıyorum. Ve yandaki zürafaya geçerek buraya bir zürafa yapıyorum. Zürafama geri dönüyorum ve yandaki zürafaya iniyorum. Yine yandaki zürafaya geçerek buraya bir zürafa yapıyorum. Zürafama geri dönüyorum ve dibe iniyorum. Bu şekilde birinci yaprağımı hazırlıyorum. Aynı şekilde tam aynı gözlemenin içerisine, tam karşısına bu şekilde yine bir düğüm atıyorum. Ve buraya iki zürafa yapıyorum.
Bir zürafamı yaptım. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde iki zürafamı yapıyorum ve ipimi geriye alıyorum. Yanlardan arttırma yaparak devam ediyorum. Bir sıra daha yanlardan arttırma yapıyorum. Bu şekilde sayım dört olacak. Sayım dört olduktan sonra tekrar ipimi geriye alıyorum ve yandaki zürafaya geçiyorum. Buraya bir zürafa yaptım. Zürafama geri dönüyorum ve yandaki zürafaya iniyorum. Tekrar yandaki zürafaya geçerek buraya bir zürafa yapıyorum. Zürafama geri dönüyorum ve dibe ipimi indiriyorum. Bu şekilde birinci dalımı hazırladım. İkinci dalımı da aynı şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, ikinci dalımı da ben bu şekilde hazırladım. Şimdi siyah ipimle buradaki uç kısımdaki pırpırlara üçer tane zürafa yapacağım. Bu şekilde bir, iki, üçer tane böyle sık iğnemi yaptıktan sonra diğer pırpırıma geçiyorum. Buraya da aynı şekilde üç tane zürafa yapıyorum.
ve üç. üç tane zürafamı yaptıktan sonra diğer dalımdaki pırpıra geçiyorum. Buraya da aynı şekilde üç tane zürafa ya da sık iğne ne derseniz yapıyorum. Diğer pırpırıma geçiyorum. Burayı da tamamlıyorum. bir, iki, üç tane sık iğnemi yaptım. Ve bu aradaki iplerimi kesiyorum. Evet hanımlar. Modelim bu şekilde tamamlandı. Gerçekten harika bir model oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Çok güzel, çıtı pıtı bir model oldu. Yazmalara da çok yakışacağını düşünüyorum. Şimdiden yapacak arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. E, modelimin fiyat konusuna gelecek olursak, e, çok ağır bir model değil. Yazmaya dört kenar olacak şekilde düşünürsek e, yüz altmış T L'den başlayabilecek bir model. Benim belirlediğim fiyat bu şekilde, en aşağı. Tabii ki işçiliğinize göre fiyatı arttırabilirsiniz. Evet hanımlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.